Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hemen konuşmadan şuraya bakıyorum. Bakın. Bakın. Görün. Bu kanal kanalı kapanacak arkadaşlar. Bu kanal kapanacak. Sizleri özleyeceğim. Neden? Arkadaşlar. Sizleri çok ama çok özleyeceğim. Bakın. Neden? Bakın. Nerede oldum? Arkadaşlar bana laf atan dondu. Bekleyin. Bakın. Bakın bekleyin. Bir tane video shorts'ta karşıma çıkmıştı arkadaşlar. Tamam mı? Bir tane shorts'ta kalmış. Bir şeyler yazdım oraya şuna. Bir şey yazmıştı. Sanırım istediğini yapar yazmış. Şu hesap gittiler. İşte arkadaşlar onun yüzünden, yani onun yüzünden yani arkadaşlar şu kanal sonra geldik kanalıma, dedi ki doğru bir şey yazdım. Bir şey yazdım. Doğru, çok, çok doğru bir şey. Sonra bana laf atan sen misin? O laf atmak onu yazmıştım ki. Çocuk lan o haklı yani çocuk hak yarısını söyleyeyim. Çocuk haklı, niye niye sana ne lan mı falan bir şey demiştim ve neyse ha. O, gö o gözü sana doktor bile yapamadı falan yazdım. Sonra bir gün geçti galiba. Evet, bir gün geçti aradan bana laf atan sen misin yazdı. Ben de dur ya sabır kardeşim. Mobizen sen de ha, tablet dondu. Öyle şeyler yazdı arkadaşlar. Bakın. Bak. Evet lan yazdım. Bir daha laf atarsan o zaman telif atacağım. Herkese söyleyeceğim bunu telif at diye. O zaman yürü git kanalımdan. Yarın gör kanal. Şunu okuyayım. Yarın gör kanalı nasıl kapatıyorum. Benden ne istiyorsun falan. Yeter sal beni yazacağım. Şal beni yazdım. Bırak beni. Özür dilesem sen beni salacak mısın? Bir şart, şartla yazdım. Özür dilesem bırakacak mısın yazacağım. Ne?
Meşaltı sonra yazdım. Ee, tahmin edeyim kanalı isteyeceksin. B S Brawl Stars videosu atacaksın. B S B S Brawl Stars zaten biliyorsunuz. Ben de dediğim gibi yani Brawl Stars güncellenmiyor. Kaldırmıyor güncelleme. O yüzden işte kanalımı kapatacağım. Sizlerle video vedalaşacağım. Siz bazen video sonu izlemeseniz de ben sizi çok seviyordum. En iyi takipçilerimdiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalım kapanınca yine video, video çekem, çekemeyebilirim. Korkmanıza gerek yok yani, ben iyi olacağım. Kanalım kapanınca video çekmiyor olabilirim. Görüşürüz. Tamam.